Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapıyoruz? Baba, az önce bir sıkıntı oldu maalesef.
Evet, yeni videoyu çekiyoruz.
Evet.
Şimdi neydi bu şekerin ismi?
Bebeto.
Evet. Nasıl, kurallarını bir anlat arkadaşlarına.
Duydular zaten.
Yok, bunu yeniden çekiyoruz. Söyle yeniden.
Arkadaşlar, önceki videoyu izlediyseniz.
Yok, izlemediler. Sen yeniden anlat kuralları.
Arkadaşlar, iki tane çekiyoruz. Bilemezsek iki rengi ceza.
Bilen Bilemeyene ceza veriyor.
Evet.
Önce ben çekiyorum o zaman.
Arkadaşlar, sarı çıktı. Tamam, gözünü kapat.
Beyaz.
Ben yiyorum.
Aa, şimdi cezam ne söyle bakayım.
Tek ayak üstünde böyle yap.
Tamam. Kaç saniye?
Hı. Dur, ben sayacağım.
Say. Hadi çabuk ol.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Evet. Şimdi Umut Ali çekecek. Çek bakalım.
Sarı.
Rengini önce arkadaşlarına göstereyim. Rengini söylemiyoruz Umut Ali görmesin diye.
Ya biraz sessiz söyle.
Hayır, söylemiyoruz. Duyabilir Umut Ali. Hangi renk söyle bakalım.
Ben tutacağım.
Tamam. Söyle bak.
Sarı.
Bilemedin. Beyaz. Bunda ben diyorum. Şimdi sen bana verdiğin cezanın aynısını sen yap bakalım hadi. Kameraya karşı yap, görsünler. Bitti. O zaman bunları yutuyoruz şimdi.
Hı hı. Arkadaşlara söyleyeyim.
Rengini söyleme, sadece göster onlara, onlar görür.
Evet, sessiz de çok sessiz.
Yo yo, söyleme, duyarım ben. Duyarım ben.
Çok sessiz söyledim.
Evet, baktım. Bence yeşil.
Pembe.
Bilemedim. Şimdiki cezam ne?
Tabii ki de arkadaşlar şöyle yapmak.
Evet. Yaparım.
Ninja baş yapmak.
Dönerim.
Biraz daha hızlı, biraz daha hızlı, biraz daha hızlı. Tamam. Bitti.
<laughs> Başım döndü.
Arkadaşlar, baba harbiden başın döndü mü?
Evet. Kapat gözlerini. Çek bakalım, uzat elini. Evet. Ver bana. Bakma. Kapat gözlerini. Ben gösterdim. Sen çıkabilirsin oradan, gel.
Kapat elini. Hangi renk?
Sarı.
Değil. Turuncu.
Sen ye.
Yemeyeceğim. Bir tane yedim çünkü. Hadi o zaman sen de dön bakalım benim gibi.
Tamam.
Dön dön, hızlı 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 hızlı. Hızlı.
Ben kontrol edemiyorum böyle.
Tamam dur. <laughs> Dur.
Ben öyle kontrol edemiyorum.
Tamam. Hadi arkadaşlarına vedalaş. Oradan gel.
Arkadaşlar.
Buradan çık da göremezler seni.
Görüşürüz arkadaşlar. Önce <laughs> dünkü videomuzu, yarın çamur videomuzu izlemediyseniz izleyin. Bye bye.